Soru. Kadınların kaşlarının ortasını alması caiz midir? Uzayan kaşları makasla kesilebilir mi? Cevap. Burada önemli olan husus bu müdahalenin niteliğidir. Yaratılışı değiştirmeye yönelik bir müdahale yasak olup haramdır. Tedavi nitelikli müdahale ise caizdir. Buna göre kadının kaşını aldırması, inceltmesi, yaratılışı değiştirme olarak değerlendiğinden her ne surette olursa olsun caiz görülmemektedir. Cenab-ı Hak şöyle buyuruyor. Allah onu, şeytanı lanetlemiş. O da şüphesiz onlara emredeceğim de Allah'ın yarattığını değiştirecekler dedi. Kim Allah'ı bırakıp da şeytanı dost edinirse elbette apaçık bir ziyana düşmüştür. Nisa suresi 118-119. Kadının kaşını aldırması, inceltmesi, yaratılışı değiştirme olduğu gibi insanları aldatmak ve farklı görünmektir aynı zamanda. Bu nedenle kaşını aldıran ve incelttiren kadına ve bu işi yapana lanet edilmiştir. Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh şöyle demiştir. İğreti saç takan, taktıran, kaşları incelten, kaşlarını incelttiren, dövme yapan ve dövme yaptırana lanet edilmiştir. Abdullah İbni Mesud şöyle demiştir. Allah dövme yapan ve yaptıran, güzellik uğruna yüz ve kimi kaş tüylerini yolan, dişlerini incelten veya aralarını açarak Allah'ın yarattığını değiştiren kadınlara lanet etsin. Demek ki güzelleşmek için kaş kıllarının bir kısmını veya tamamını aldıran kimseler lanete müstehak olmaktadır. Zamanımızda sosyetik çevrelerde yaygınlaşan kaş inceltme salgını bazılarını kaşın tamamını yoldurarak boya ile istediği şekli vermeye kadar itmiştir. Dinimiz fıtratın her çeşit bozulmasına karşıdır. Yasağın şiddeti kullanılan lanet kelimesinden anlaşılmalıdır. Yasağın bu derece şiddetli olması özellikle Allah'ın yarattığı tabii güzelliği beğenmeyip bozmaya kalkışmaktan dolayıdır. İslamiyet insan tabiatına en uygun din olduğu için insanların her hal ve hareketlerinden daima tabii olmalarını, suni ve sahte hareket ve fiillerden sakınmalarını istemektedir. İnsanın şekli fıtridir. Allah'ın bahşettiği bu tabii şekil ve güzelliğin üstünde bir güzellik var mıdır? Şayet daha güzel bir şekil olsaydı Allahu Teala bizi o halde yaratırdı. Bununla birlikte Eğer kaşlar normalin üzerinde ise veya normal olmayan yerlerde, mesela iki kaş arasında çıkıp kişiyi ruhen ve psikolojik olarak toplum içinde rahatsız ediyorsa bu kısımları aldırabilir. Bu fıtrata müdahale olmayıp tedavi amaçlıdır.